Marketin gofretten elde ettiği para şu iki değerin çarpımından 8x artı 20 olur. Çikolatadan elde ettiği para da şu iki değerin çarpımından 5x artı 50 olur. Burada verilen bilgi şu şekilde. Gofretlerden elde ettiği para yani 8x artı 20, 8x artı 20. Çikolatalardan elde ettiği paradan yani 5x artı 50'den, 5x artı 50'den 30 lira fazladır. 30 ekleyip birbirine eşitliyorum. Buradan 3x eşittir. 80'den 20'yi çıkarırsam 60, x değeri de 20 bulunacaktır. Sayılar açısından x 20 ise şunun karşılığı 45, şunun karşılığı da 30 olur. Kaç fazladır dediğine göre cevabım 15'tir. Doğru cevap D seçeneğidir. Arzu'ya ikram ettiği kurabiyeye x dersek sayıca, Emel'e ikram ettiği 5 fazlası olacak. Yani x artı 5 olacak. Ayrıca Arzu Meliha'dan 4 fazla kurabiye yedi. Meliha'nın yediği x eksi 4 olmalı. İkram edilen kurabiyelerin sayısı ne olacaktır? Şu 3 değeri toplayacak olursam 3x artı 1 olur. Yarısı 3x artı 1 bölü 2'dir. Bu 20'ye karşılık geliyormuş. İçler dışlar çarpımı 3x artı 1 eşittir 40'tan x değerini 13 olarak buluruz. 13 olarak bulduk. Arzu kaç kurabiye yemiştir? Arzu'nun yediği sayıya zaten x demiştik. Doğru cevap B seçeneğidir. Elindeki boncuk sayısı 45 olsa 2 fazlası 47, 5 eksiği de 37 olacaktır. Ve kutu sayısı EBOB 37 47'den bulunması gerekir. Bunun karşılığı da 1. Kutular dediğine göre çoğul olmalı. O zaman bu uygun bir seçim değil. B şıkkına gelelim. 75'in 2 fazlası 77. 5 eksiği 70 ve bu iki değerin en büyük ortak böleni kutu sayısı olarak söylenebilir. En büyük ortak bölen de 7'dir. Yani 7 kutu olduğunda sorudaki tüm koşullar sağlanıyor olacaktır. Doğru cevap D seçeneğidir. İki sayı arası 10 parçaya ayrılmış. O zaman 9'dan 11'e kadar 20 çizgi sağına ilerlemiş oluyoruz. 20 çizgi sağına ilerlemiş oluyoruz. Sağdan x artı 5 çizgi demişti. Bu 20 ise x'in 15 olduğunu hemen söyleyebiliriz. O zaman 2x artı 1 çizgi sonrası da sol için x 15 olduğu için 31 çizgi sola demektir. 31 çizgi sola. Bu da birim olarak 3.1 birim sola demektir. 3.1 birim sola. Öyleyse şurayı 3.1 birim olarak söylemeliyiz. 20 çizgi sağda zaten 11'e geldiği soruda söyleniyor. Bakın 11'e geldiği soruda söyleniyor. Buranın da 2 birim olacağını söyleyebiliriz. Şurası toplam 5.1 birim olacaktır. Doğru cevap A seçeneğidir.
Elif baştan 16. sırada. O zaman şöyle diyelim ve şuraya Elif yazalım. Elif dahil 16 kişi var. Devamında diyor ki Sema sondan 24. sırada. Şöyle dersek buraya Sema yazmamız gerekecek. Tamam. Ve 24 kişi olduğunu da söyleyebiliriz. Peki bunların arasında 5 kişi var. Araya 5 kişi yazdım. Bu formatı seçmemin sebebi kişi sayısının en az olmasını istediğim için. Peki Sema'dan önceki kişi sayısını nasıl bulurum? 16'dan 1, 5 daha 6, 1 daha 7. 7'yi çıkarırım ve burayı 9 olarak bulurum. 9 kişi olarak bulurum. Elif'ten sonraki kişi sayısını nasıl bulayım? 24'ten yine 1, 5 daha 6, 1 daha 7. 24'ten 7'yi çıkarıp 17 kişi olarak da burayı bulmuş olurum. Kuyruktaki kişi sayısı en az olarak soruldu. 9 artı şuradaki 7 kişi artı şuradaki 17 kişi. Bunun karşılığı 33 olur. Doğru cevap B seçeneğidir. Yanlış sayısı 8 olduğunda 4 yanlış bir doğruyu götürdüğü için 2 doğru gidip 75 net kalması için doğru sayımızın 75 artı 2'den 77 olması gerekir. Bu durumda yanlış artı doğru 85 oldu. Sınav 100 soruluktu. Demek ki 15 sorumuz boş olduğunda net sayımız 75 olabilir. B şıkkına gelelim. B şıkkında da yanlış sayısı 12 olduğunda bu 3 doğruyu götürüyor demektir. Demek ki doğru sayımız 75 artı 3'ten 78 olur. Boş sayısı da doğruyla yanlışı topladığımda 90 oluyor ya, 10 olacak demektir. Bu durumda da 75 nete ulaşabiliyorum. 14'e geldiğimde 14 yanlış, 14 bölü 4'ten 4 yanlış bir doğruyu götürüyor ya. Bu 3,5 doğrunun gideceği anlamına gelir. 3,5 doğru gider. 3,5 doğru gider. Yine madem 75 net yapmak istiyorsam doğru sayım 75 artı 3,5 yani 78,5 olmalıdır. Şimdi doğru sayısının buçuklu bir şey olması mümkün mü? Hayır. İşte bu yüzden yanlış sayısı 14 olamaz. Doğru cevap C seçeneğidir. Çıkarken x adım attığını düşünelim. X adım attığını düşünelim. Toplamda 50 adımsa inerken de 50 eksi x adım atıyor demektir. Buna göre basamak sayısı için ne diyebilirim? Basamak sayısı için ne diyebilirim? İkişer çıkıp x adımda bunu tamamlıyorsa x çarpı 2 diyebilirim veya üçer inip 50 eksi x adımda bunu tamamlıyorsa 50 eksi x çarpı 3 de diyebilirim.
Eşitliğin şu kısmını kullanırsam 2x eşittir 150 eksi 3x, yani 5x eşittir 150'den x eşittir 30 bulurum. Bu durumda basamak sayısı da işte 30'u 2 ile çarparak bulabilirim. Kaç olacaktır? 60 olacaktır. Üçer üçer çıkarsa 60 bölü 3'ten 60 bölü 3'ten 20 adım çıkarken atar. Dörder dörder inerken de 60 bölü 4 15 adım inerken atar. Toplamda kaç adım atmış olur? 20 ile 15'i toplarsak 35 adım atmış olur. Doğru cevap D seçeneğidir. Tamamı su ile doluyken A gram. Şöyle tamamını dolu düşünelim. Tamamını dolu düşündük. Bu durumda ağırlığı A gram oluyormuş. Peki 4'te 1'i doluyken B gram. 4'te 1'i dolu olsun. Bu durumda ağırlık da B gram olacaktır. Buna göre 3 dilim suyun karşılığı, 3 dilim suyun karşılığı bu A ile B arasındaki farktır. A eksi B, bir dilim su ne olacaktır? Bir dilim su A eksi B bölü 3 olacaktır. Peki boş kabı söyleyelim. Boş kap 4'te 1'i dolu iken ağırlığımız B idi ya. Bundan bir dilim suyu çıkaralım. Yani A eksi B bölü 3'ü çıkaralım. Böylece boş kabı 4B eksi A bölü 3 olarak bulmuş oluruz. Sorulan ne? Yarısı su ile doluyken sürahinin ağırlığı bize sorulmuş. Yani işte şu kadarı dolu iken. Peki boş kap neydi? 4B eksi A bölü 3 idi. 4B eksi A bölü 3. Bir de 2 dilim su gelecek buradan. O zaman şu yıldız koyduğumu 2 ile çarpmamız lazım. 2 çarpı A eksi B bölü 3'ü eklememiz lazım. Bunun karşılığı da B'li terimlerden 2B, A'lı terimlerden de A gelecek pay kısmına. Payda da ortak payda 3'ü yazarsam 2A artı 2B artı A bölü 3'e ulaşırım. Doğru cevap A seçeneğidir. Öncelikle şu uzunluk değeri pozitif olmalı. Yani 5x eksi 10 büyük 0 olmalı. Buradan 5x büyüktür 10. Yani x büyüktür 2 eşitsizliğine ulaşırız. Ayrıca diyor ki A B'den daha kısa. Yani 5x eksi 10 küçüktür 4x artı 10 olmalı. Buradan da x küçüktür 20'ye ulaşırız. Her ikisini tek çatı altında toplayacak olursak x'i 2 ile 20 aralığında buluruz. Dolayısıyla birincisi doğrudur. İkinciye gelelim. X'in en büyük tam sayı değeri 19 olacaktır. Bu durumda B'nin boyu 86, A'nın boyu da 85 olur.
86 ile 85 arasındaki farkın da 1 olacağı açıktır. Sonuncu öncüle geliyorum. X en küçük tam sayı değerini aldığında eşitsizliğimize göre bu kaçtır? 3'tür. 3 için B'nin boyu 22, A'nın boyu da 15'ten 10 çıkarıyorum. 5 santim olacaktır. B, A'nın tam sayı katı olur. 22 5'in tam katı mı? Hayır. 1 ve 2 doğru olduğundan doğru cevap B seçeneğidir.